Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında Türkiye'nin meselelerini, sorunlarını konuşmaya, yerinden atmosferin nabzını tutmaya gayret gösteriyoruz. Sevgili izleyiciler, ben Naime Akbin, yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı Arcaklıoğlu'yla arkamızda büyük bir ekip çalışıyor bu programları hazırlarken biliyorsunuz. Şimdi ülkeyi adım adım gezmeye başlıyoruz. Karşınızda Kahramanmaraş var. Anahtar Parti Kahramanmaraş Afşin İlçe Başkanı Sayın Alperen Kır canlı yayında Trend Siyaset'in konuğu. Sayın Başkan'a izniniz olursa öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Naime Hanım.
Sayın Başkan, çok teşekkürler. Kıymetli vaktinizi ayırıp yayına katıldığınız için. Sizi bilenler mutlaka biliyorlar Afşin'de. Küçücük avuç içi kadar yer değil mi Afşin? Ama bilmeyenler için belki de ekmek gailesiyle Türkiye'nin dört bir tarafına dağılmış Afşinliler için sizi biraz yakından hem tanıyalım hem tanıtalım isterim. Ne kadar zamandır aktif siyasetin içindesiniz? Siyasi bilinciniz nasıl şekillendi? Ee, ne okudunuz, ne yazdınız? Bir sizden öğrenerek başlayalım.
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum Naime Hanım. Ee, ben Alperen Kır. Ee, bahsettiğiniz gibi Anahtar Parti Afşin İlçe Başkanıyım. Ee, aslen meslek olarak inşaat mühendisiyim. Ee, Afşin Anadolu Lisesi'nden mezun olduktan sonra e, Nuh Naci Yazgan Üniversitesi'nde inşaat mühendisliği eğitimimi tamamladım. Yaklaşık dört beş senedir e, ilçemizde inşaat mühendisi olarak görev yapıyorum. Depremden sonra bizlere tabii ki daha fazla e, yük düştü. Bizlere daha fazla e, gerek duyuldu ilçemizde. E, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Siyasi olarak daha önce hiçbir partide görev almadım. Yani bu şekilde ilçe başkanlığı düzeyinde özellikle görev almadım. Ee, gençliğimde Alperen Ocakları'nda bulundum. Alperen Ocakları'nın içerisinde ama orada yani sadece yönetici pozisyonunda değil ama arkadaşlarımız vardı. Gider gelirdik. Ee, o şekilde siyasi olarak da Yavuz Başkan'ı iki bin on beşten bu yana tanırım. Ee, şunu çok beğeniyorum, yani genel başkana tabii ki böyle demek ne kadar doğrudur bilmiyorum ama yani benim güvendiğim kısım şu. Yavuz Başkan iki bin on beşten bu yana çizgisinden, siyasi çizgisinden hiçbir zaman sapmadı. Söylediği bir şeyin tersini veya farklı bir şeklini hiçbir zaman söylemedi. iki bin on beşte ne konuştuysa hala aynısını konuşuyor, hala aynı şeyi söylüyor. Bir memleket, millet e, davası var. Biz de bu davaya el vermek için, omuz vermek için ilçemizde bu yükü üstlenmiş bulunuyoruz. E, bu görevimden dolayı da hani zaten İl başkanımıza, teşkilat başkanımıza, Yavuz başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Hı.
E, kendimi böyle bir yerde görmekten dolayı da çok memnunum işin açığı.
Ne güzel. Sayın Başkan, herhalde güven en önemli şey değil mi? Türkiye'de en çok kaybettiğimiz son yirmi yirmi beş yıllık siyasi iktidarın süreci boyunca çok dejenere olan, çok erozyona uğrayan en önemli duygu herhalde güven. Ee, hiç kimse birbirine güvenemez oldu insanlar. Kurumlara güven e, tartışmalı, e, başta TÜİK olmak üzere. E, adalete güven çok tartışmalı, siyasete güven çok tartışmalı. Yani bütün bunlar yan yana geldiğinde bizim en büyük kayıplarımızdan biri de güven duygumuz anladığım kadarıyla. Güzel bir şeye değindiniz. Siyasetçilere güvenebilmek kamuoyu açısından, vatandaş açısından önemli bir şey. Siz e, kendi alanınızda, Afşin'de bu güveni nasıl tesis etmeye çalışıyorsunuz vatandaşlarla iletişim kurarken?
Naime Hanım, öncelikle e, şu şekilde, az önce bahsettiğiniz konu çok doğru. Şimdi mesela çevreden e, Yavuz Başkanıma veya e, Anahtar Parti'ye hiçbir antipati yok. Yani insanların e, o anlamda yıllardır e, güvenini sağlamış bir organizasyon, güvenini sağlamış bir topluluğuz aslında. Burada sadece şu oluyor. E, isim vermek istemiyorum ama daha önce böyle kurulan küçük siyasi partiler daha sonra iktidara e, yanaşmış vaziyetteler. Yani böyle olması insanların aklında şöyle bir şeye sebebiyet veriyor. Yani acaba bunun da mı sonu böyle olacak? Hayır. Kesinlikle Anahtar Parti, A Parti e, bu milletin A planı olarak kuruldu, A planı olarak yürüyecek e, ve biz ilçe teşkilatları olarak, il teşkilatları olarak, genel başkan seviyesinde e, müstakil bir parti olarak bu milletin yükünü sırtlamayı e, kendimize görev biliyoruz. E, onun haricinde şu var, mesela il teşkilatlarımız da yine aynı şekilde. Ben oradan tanıdığım arkadaşlar da var, başkanlarım var. İnsanların böyle e, güvene bu derece, bu denli ihtiyaç duyduğu bu dönemde şöyle bir şey yapıyoruz. Çevremizde arkadaşımız, yani kendi arkadaş arkadaşlık etmeyeceğimiz insanı, e, güvenmeyeceğimiz insanı, toplum tarafından güvenilmez bulunan insanları yanımızda tutmuyoruz Naime Hanım. Yani mesela bir arkadaşımıza yönetim kurulunda görev vereceksek bunun farklı farklı özelliklerine, toplum tarafından değerlendirilen özelliklerine çok dikkat ediyoruz. Yani il başkanlığımız da yine bu şekilde, partinin üst kademelerinde de bu şekilde, ilçe teşkilatında da biz aynı şekilde şunu biliyoruz.
Hı hı.
Onun yapacağı bir hata silsile yoluyla partimize tamamen sirayet edecektir. Onun için biz şunu istiyoruz. Yani mesela ticaret mi yapıyor arkadaşımız? Güvenilir ticaret yapan insanlar yanımızda olsun istiyoruz. İşte hizmet sektöründe ise hizmetini
Yani sözü senet, sözü senet olan insanlarla bir araya gelip yol yürümeye çalışıyoruz diyorsunuz.
Ve var. E, aynı zamanda liyakatı çok önceliyoruz. Yani bir iş, bir görev yapılacaksa bunu layıkıyla yapabilecek insanlara vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Liyakat bizim partimiz için de çok önemli, teşkilatlarımız için de çok önemli. Onun için biz bu konuda liyakat esaslı elimizden geleni ilçemizde ve ülkemizde yapmaya çalışıyoruz.
Peki. Peki. Şimdi Sayın Başkan, tabii bir taraftan yapılanmaya da çalışıyor Anahtar Parti. Türkiye'nin dört bir tarafında, illerde, ilçelerde teşkilatlanmasını tamamlamaya gayret gösteriyor. kırkın üzerinde bildiğim kadarıyla artık yani bayağı omurga şekillendi ama ayrıntılarıyla, e, çalışma prensibi açısından, yol haritası açısından da doğru e, bir e, yol arkadaşlığı kurabilmek adına ekipler oluşturulmaya çalışılıyor. Siz Afşin'de e, kurulduğunuzdan bu yana ne kadar zaman geçti?
Ee, biz kongremizi on beş Şubat'ta yaptık. Onun haricinde e, şey olarak da hani gayri resmi olarak da bu şeylerde sanırım Aralık ayıydı.
Aha.
Aralık ayından bu yana teşkilatlanmaya çalışıyoruz.
Ya, evet, o, o süreç nasıl geç ilerliyor? E, tatmin oluyor musunuz? Vatandaşın sizinle iletişimi, ilgisi nasıl? Bunlar önemli ayrıntılar çünkü.
Naime Hanım, ben bu konuda başka bir partide olsaydım asla bulamayacağım bir şeyi bulduğuma inanıyorum. Yani insanlar e, broşür dağıtırken de biz işte sahada da çalışıyoruz. Ben hani ilçe başkanı olarak sadece koltuğa geçip oturuyor olarak düşünmeyin. Sahada da çalışıyoruz. Bu ilçe başkanı olayından önce de zaten çalışıyorduk. Şöyle bir şey var. Yani teşkilatlanma diyoruz ya. Burada insanlar Yavuz Başkanı, Yavuz Ağıralioğlu'nu e, gerçekten çok ciddi bir teveccühle karşılıyorlar. Farklı partilerden olanlar bile, partilerde görev alanlar bile diyorlar ki Yavuz Başkan iyi adam, Yavuz Başkan dürüst adam. Yavuz Başkan, yani bundan sonra mesela iktidar e, değişecek, bu şekilde gitmeyecek, yani ülkenin durumu ortada. Ee, insanların gerçekten güvenini kazanmış, saygısını kazanmış bir genel başkanımız var. Hatta bizlere dediler ki ilk zamanlar inşallah dediler e, genel başkanınıza layık bir yönetim olursunuz. Biz de elimizden geleni o şekilde yapmaya çalışıyoruz. Teşkilatlanma çalışmalarında yine aynı şekilde. Mesela yönetim kuruluna insanları seçerken, e, adayları belirlerken kongre için yine mesela bahsettiğim gibi toplumun e, en nezih kısmından, en e, dürüst, güvenilir insanlardan seçmeye çalıştık. E, bu süreçte yanımızdaki arkadaşlarımıza mesela aynı şekilde birini, birine sorduğumuz zaman diyorlar ki mesela arkasından, gıyabında Allah razı olsun iyi insandır, yanınızda görünmesi iyi olur diyorlar mesela. Biz bu şekilde bir teşkilatlanma yürüttük. Mesela şu da var, e, il, il koordinatörü Fatih Rüştü Kayıran Bey, o zaman ilk koordin-, e, bölge koordinatörüydü. Şu anda Kahramanmaraş ilçe, il başkanımız. E, Fatih Başkan da mesela buralara geldiler, sordular, soruşturdular. Yani kılı kırk yararak e, aday belirliyorlar. Biz o şekilde yönetim kuruyoruz. Üyelerimize yine mesela zaten tüzüğümüze uygun bir şekilde seçip e, yanımızda olacak insanları iyi belirlemeye çalışıyoruz Naime Hanım.
Sayın Başkan, tabii altı Şubat gibi büyük bir badire atlattı Kahramanmaraş. Afşin e, bundan ne kadar etkilendi?
E, Naime Hanım, biliyorsunuz iki deprem meydana geldi e, şeyde Maraş'ta. Maraş depremleri iki deprem şeklinde. Bir tanesi ilki dört on yedide olan deprem. dört on yedi depremde Afşin'de e, bina kaybımız olmadı.
Hı.
Yani yıkılan herhangi bir yer, ağır hasar alan herhangi bir yer olmadı.
Aha.
E, ve insanlarda maalesef şöyle bir şey oldu. Biz de o zaman sahada çalışıyorduk. Ben mesela inşaat mühendisi olarak Afşin Belediyesi mimarları, mühendisleri topladı ve dedi ki e, insanları uyaralım. Hem hasar tespit yapacağız hem insanları uyaracağız. İşte artçı sarsıntılara karşı dikkatli olunmasını isteyeceğiz. Binalara girilmemesini isteyeceğiz.
Hı hı.
Ee, biz o şekilde çıktık. İlk depremde herhangi bir bina kaybımız yoktu. İkinci deprem Afşin'i maalesef e, vurdu. Yani çok ciddi vurdu. Can kayıplarımız var. iki yüzün üzerinde e, kaybettiğimiz can var. E, bir de şöyle bir şey. E, biz mesela siyasi parti olarak veya şey olarak, yani her bulunduğumuz konumdan farklı olarak bu memleketin bir evladıyız.
Tabii.
Yani o cenazeleri, o kaldırdığımız cenazeleri, her bir cenazeyi kendi evimizden çıkmış bir cenaze olarak gördük.
Tabii.
Bu açıdan da iki yıl geçmesine rağmen hala içimizin yandığını belirtmek isterim.
Tabii ızdırabınız çok yüksek ama inşa ediliyor mu? Afşin'de depremin yaraları sarılıyor mu? Durum, son durum nedir?
Evet, TOKİ aracılığıyla ciddi bir konut stoğu yapıldı. Mesela şöyle bir şey var. TOKİ'ler bitmeden önce Afşin'de ev kiraları çok yüksek seviyelere gelmiş durumdaydı. Yani o depremden sonraki şeyin belki de on katına yaklaştı. Yani yedi sekiz katını buldu kiralar deprem öncesiyle deprem sonrası olarak. Yalnız TOKİ bu işe çok iyi yetişti. TOKİ'lerin yapılması, konut stoğunun artması piyasayı rahatlattı.
Hı
Kiralık ev anlamında bulunabiliyor en azından arandığı zaman. Şu anda iyi vaziyette yani son o iki yılda güzel şey.
hı. Yol alınması olması sevindirici, gerçekten iyi haber. Şimdi Sayın Başkan, tabii ben de biraz siyaset üstü düşündüğüm için deprem gibi felaketleri öncelikli e, olarak onu böyle bir ayrı konuşalım istedim birkaç cümlede olsa. Ama Afşin'in de Türkiye'nin de ortak problemleri var. Başta ekonomik koşulların geldiği nokta e, artık çekilemez bir hal aldı ve gerçekten emeklisinden öğrencisine, ev kadınından e, işçisine, e, asgari ücretlisine herkes büyük bir e, ekonomik daralmanın içinde ve büyük sorunlar yaşıyor insanlar. Geçinemiyorlar. Yani özetle insanlar geçinemiyorlar.
Doğru.
E, Afşin'de durum nedir? Siz büyük fotoğrafı Türkiye üzerinde baktığınızda Afşin özelinde öne çıkan e, konu başlıklarıyla sorunlar, sıkıntılar nelerdir desem e, neleri anlatırsınız? Vatandaşla bir araya geldiğinizde ekonomik koşullarla ilgili en çok hangi şikayetleri duyuyorsunuz? E, aşağı yukarı dört dakika süremiz var. En son olarak da bunu sormuş olayım size.
Naime Hanım şu şekilde, e, burada biliyorsunuz Afşin'de e, tarım, hayvancılık, çiftçilik, yani bu şey köylerde,
Ekonomikler değil mi bunlar herhalde? Yani ekonomiyi ayakta tutan e, başlıklar. Hı hı.
köylerde ağırlıkla zaten bunlar yapılıyor. Afşin merkez olarak düşünürsek de e, termik santrallerimiz var. Termik santraller hava anlamında, çevre anlamında zaten Afşin'i mahvediyor. Yani e, buraya kar yağarken burada olmanızı, yani burada olup görmenizi isterim ama burada yaşamanızı istemem.
Hı
Gerçekten e, çevreyi mahveden bir termik santral. İki adet termik santralimiz var burada. E, işçilerin geneli orada çalışıyorlar. Yani orada da çalışma koşulları çok kötü, çalışma saatleri çok uzun, araya yol giriyor mesela, yol git gel derken çok, insanlar çok uzun süreler çalışıp kıt kanaat geçinecek maaşlar alıyorlar. Biliyorsunuz ülkemizde yoksulluk sınırı yetmiş bin lira. Bu yoksulluk sınırının yarısından az paralara çalışıldığını biliyoruz.
hı.
Ee, mübarek Ramazan ayı geldi mesela, iftarlar yapılacak. Yani insanlar gerçekten evine ekmek götüremez durumda. Ee, bu şekilde olması, tamam biz yardım edelim, para toplayalım, şuna yardım edelim, buna Ramazan kolisi verelim ama nereye kadar yani Naime Hanım?
Tabii.
İnsanlar kendi geçinemedikten sonra bu yoksulluğu yöneterek hiçbir yere varamayacağız.
Sayın Başkan, sadaka kültürü Türkiye'ye empoze edildi. Bu güzel bir şey değil. Yani hakikaten güzel bir şey değil. Ve ben çok inanırım. Hiçbir işte dökme suyla değirmen dönmez. Yani siz değirmeni çevirmek istiyorsanız bunun kökten çözmek mecburiyetindesiniz. Bu ülkede gençler akın akın yurt dışına kaçmanın planını, projesini yapıyorsa, kafada bavullar toplandıysa, değil mi? Yaşlılarımız yani sağlık hizmetlerinden istedikleri gibi yararlanamıyorsa, haftalar boyunca e, randevu almak için hastanelerle ilgili telefonun başında zaman geçiriyorsa, istediğiniz hekime istediğiniz kadar ulaşamıyorsanız, eğitim sistemiyle ilgili çocuklarımızla ilgili bu kadar büyük kronik problemler varsa, e, yani bunları yan yana yan yana koyduğumuzda da e, mutsuz olmak için çok sebebimiz var. Ve bunlar böyle kırıntılar halinde bir kaşık, hani kaşıkla, çay kaşığıyla verilir gibi sadaka kültürüyle de işte kutu yardımı yapayım, kıyafet yardımı yapayım, yiyecek yardımı yapayım da bu işler olmaz.
Maalesef.
Bu işleri kökten çözmek lazım. E, koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin geldiği e, noktadan hiçbirimiz mutlu değiliz. E, dünya ölçeğindeki araştırmalarda sıralamalarımız başta fikir özgürlüğü olmak üzere e, çok tartışmalı, çok sıkıntılı. E, hak, hukuk, adalet tartışması devam ediyor yargı eliyle, operasyonlar, e, insanların sosyal e, konularda bile hakimlerin verdiği kararları e, tatminkar bulmaması, Değil mi? Yani bir cinayet işleniyor, bir kadın cinayeti, onunla ilgili verilen ceza da bile kimse tatmin olmuyor toplum olarak. Hani siyasilerin yaşadıklarını bir kenara ayırıyorum. Ee, böyle karma karışık bir durum var. Çok genç bir siyasetçisiniz. Ben son olarak merak ediyorum. Ee, böyle bir Türkiye'yi bu yaşlarda hayal ediyor muydunuz? Ee, yani siz gençliğinizde, hani bilmiyorum Refah Yolu dönemini falan hatırlar mısınız? Kaç doğumlusunuz bilemedim.
Yok. bin dokuz yüz doksan dört doğumluyum. Oralara yetişmedi. Bilincimiz yetişmedi en azından.
Evet, evet. Yani aslında kendi benliğinizi fark ettiğinizden beridir AK Parti iktidarı e, hükümet ediyor e, Türkiye Cumhuriyeti'ne.
Evet.
E, ne arzu ederdiniz? Yani yarın sizin de çocuklarınız olacak, torunlarınız olacak. Eminim ki çok daha güzel bir Türkiye hayaliniz vardır ama yani şu içinde bulunduğumuz durumda çok dimağınıza dokunan bir iki bir şey söylemenizi rica etsem neler öne çıkarırsınız?
Tabii ki. Ee, öncelikle güvenlik. Yani ülkemiz ciddi bir e, sığınmacı yükü alt, e, altında.
Hı hı.
E, Afşin'de bile mesela büyük şehirlerimizde daha büyük ya da Güneydoğu'da, buraya yakın olan taraflarda çok daha büyük sıkıntılarımız var ama buralarda da var. Yani e, insanlar sokağa çıkarken korkuyorlar. Ben mesela çocukluğumda e, ge- ge- gece gündüz demeden gezerdik. Ben mesela dağlarda da yaylalarda da gezdim. Şehirde de gezdim. Gece on ikiyi demeden, biri demeden gezerdik yani. Şöyle bir şey var. Artık bu şey, yani sadece sığınmacılardan dolayı demiyorum ama bu güven e, şeyi, bu güven kalk, güven ortadan kalkmaya başladı.
Güvenlik. Hı hı.
Yani insanlar artık e, sokağa çıkarken ailesiyle, eşiyle yolda yürürken e, kendilerini güvende hissetmiyorlar. Kim çıkacak da hangi e, aklı yarım çıkacak da bana bıçağı takacak diye insanlar artık bu korkuyla e, yaşıyorlar.
Çok.
Aman bulaşmayalım. Trafikte olsun aynı şekilde. Mesela Afşin trafiği e, bu anlamda çok zor yani. Yollarımız çok kötü. Biz bu şekilde hani gideceğiz, biriyle tartışacağız, aman bir şey olacak.
Hı.
E, bu korkuyla yaşıyoruz. Bunu istemezdik. Ondan sonra e, bir ev alacağız, bir araba alacağız. Bu noktalar artık bizim için, gençler için hayal noktasına ulaştı Naime Hanım. Yani şu var, önceden mesela alanlar mutlular belki, bu konularda çok dert etmiyor olabilir ama yeni evlenecekler, e, ev sahibi olmak isteyen gençler, araba almak isteyen gençler artık bunu bir umutsuzluk şeklinde dile getiriyorlar. Yani biz alamayız, biz zaten yapamayız noktasına geldi. Anahtar Parti onun için gençlere, yeni evleneceklere bunu e, sağlamak istiyor. Bir anahtar, bir ev anahtarı, bir araba anahtarı.
Hı.
Binecekler, memleketlere gidecekler, hediyeler götürecekler.
Hı hı.
Yani gençler bunu ister. Yoksa siz bu topraklara, bu vatana neden bağlı kalmak isteyesiniz ki? Biz bütün, bütün vatandaşlarımızı bu ülkeden ümit kesmemeye davet ediyoruz.
Tabii.
Bu ülkeyi hep birlikte ayağa kaldıracağız inşallah.
Peki. Çok teşekkür ederim. Ne büyük katkı verdiniz. Müteşekkirim. İyi ki geldiniz. En kısa zamanda yeniden görüşmeyi dileriz Sayın Başkan. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim Naime Hanım. Kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi yayınlar.
Teşekkür. Çok teşekkürler. Sevgili izleyiciler, Anahtar Parti Kahramanmaraş Afşin İlçe Başkanı Sayın Alperen Kır canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir iki dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.